Evet dostlarım, cümleten selamun aleyküm. Görmüş olduğunuz gibi yavrularımız artık büyüdüler. Maşallah. Kocaman oldular. İkisi de birbirinden hareketli maşallah. Şimdi yemleyeceğim onları dostlarım. Nasıl büyümüşler mi? Bayağıdır video çekmiyorum bunlardan. Bunları bahçeye de indirmiştik yeşilliğe. Şu an birazcık ufak ufak böyle tüy döküyorlar. Genel güvercinlerde var o tüy dökümü. Birbirinin üstüne çıktılar. Gel buraya. Gel. Bugün erken yemliyorum. Normalde bundan bir iki saat sonra yemliyorum. Makine gibi oldular maşallah. Kafasındaki sarı tüyleri gitti arkadaşlar. İkisinin de yok sayılır. Biliyorsunuz şurada tünek vardı. Tüneyi kaldırdım. Şöyle bir sopa koydum. Sopanın üstüne çıkıp yatsınlar diye artık. Alışsınlar. Bu felaket saldırıyor. Şimdi dostlarım, bugünlerde bunların kardeşleri çıkması gerekiyor. Biliyorsunuz yumurtlamışlardı. Birazdan oraya geçeceğiz. Ben de merak ediyorum. Dün baktım çıkmamışlardı yavruları. Bugün tekrar yemlerken bakacağız. Herhangi bir yumurta var mı yok mu diye. Bunlar makine gibi maşallah.
Şimdi böyle yemeden önce birazcık hareket etsinler ki daha iştahlı yerler. Normalde altlarını temizliyorum her gün. Bugün de videodan sonra temizlerim. Videoyu açtıktan sonra temizlemek istemedim. Temizleyeceğim. Şu anda gelişim aşamasında oldukları için yem çok yiyorlar. Oldukça fazla yem vermeye çalışıyorum. Ama ilerleyen günlerde artık kendilerini bir yarışçı olarak tanımlayabilecekler. Ondan sonra her gün günde bir kere yemleme yapacağız. Bir kere gün, günde yemleme. Onlar oldukça yetecek. Ama şu anda yavru oldukları için günde birkaç kere yemliyoruz. Evet dostlarım, ben şimdi burayı bir temizleyeyim. Bunları da yemleyeyim. Sonra birlikte aşağıya eşhanelere geçelim. Orada bakalım yumurtalar çıkmış mı? Bakın dostlarım nasıl saldırıyorlar. Bakar mısınız ya? Şimdi böyle olması lazım. Ben bunları böyle yapıyorum. Direkt yem versem bunlara kümese geldiğim gibi bu kadar hırçın olmayacaklar yani. Yeme bu kadar saldırgan olmayacaklar. Tabii bunları bölüye koyduklarında başka güvercinlerin yanına gittiğinde çekingen olmasınlar istiyorum yani. Hırçın olsunlar ki böyle itikliyorum onları. Bakın nasıl beni itliyor. O beni itliyor, ben onu itliyorum. Böylelikle yeme gelsinler. Bunlar posta güvercini olduğu için böyle yapıyorum dostlarım. Yani bunlar hırçın olması lazım. Bunlar yarışta da böyle olması lazım. Diyelim uçacak bir kilometreden gelecek. Bu kilometre zarfında hızlı uçması lazım. Öyle hemen yemi gelip bir anda yemesi gerekmiyor. Yani yem için mücadele vermesi lazım. Ya uçması lazım ya savaşması lazım.
Bunlar normalde dostlarım on altı şey iki bin yirmi altı plakası takılması lazımdı. Onlar mavi olandı. Ama on beş günle falan on on beş günle kaçırdılar yani. Zamanı tutturamadı. O yüzden dolayı kaçırdı. Görüntüyü de tam net çekeyim. İlk defa bu kadar çok gördüm onları yemek yerken. Normalde bir iki kere yapıyordum. Bugün videoda çekiyoruz. Bayağı da hırçınlaşsınlar. Maşallah maşallah. Normalde bundan sonra aslında yem yerken yem bitirene kadar böyle mücadele versinler istiyorum. Çünkü yarın bir gün bölüğe koyduğum zaman zaten bölükte başka güvercinler de olacak haliyle. Dışarıda bir güvercin uçuyor mu? Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yemlemeye devam. Şimdi birazdan eşhaneye geçeceğiz böyle. Onlarla birazcık zaman geçirelim.
Dışarıda da dostlarım taklacı oyun kuşu var. Postalardan ayrı çekiyorum onlara video da. O havalandı daha demin. Ona da eğitim veriyorum. Maşallah. Evet dostlarım, hadi geçelim artık böyle. Evet, şimdi eşhaneye geldik. Burada yatıyor erkeğimiz. Burada dişimiz yatıyormuş. Bu bizim erkek. Maşallah dostlarım. Bu da artık kocaman oldu. Bunları buradan alacağım dostlarım. İlerleyen günlerde bu yavrular çıkıp büyüdükten sonra bunları ayrı bir bölüye koyacağım. Evet, erkeğimiz burada. Maşallah böyle kabarık duruyor ama. Şimdi dişimiz burada. Normalde erkek eşhanede yatardı. Gündüzleyin. Solda yani. Bugün ise evet dostlarım, daha altını görmeden yumurtayı gördük. Yumurta çatlamış. Erkeğimiz burada. Dişimiz burada. Büyük ihtimalle yavruları besliyorlar. Ondan dolayı yer değiştiler. Şimdi ben bunlara yem takayım. Yemlerini vereyim. Bunlar ayağa kalktıklarında yavrularını da görürüz diye tahmin ediyorum. Maşallah. Evet dostlarım, normalde kaldırmayacaktım ama bir bakalım. Bismillah. Gel bakayım. O yumurta kabuğu. Onları ben alabilir miyim? Gözüküyor mu? Şu yumurta kabuklarını alayım kızım. Evet dostlarım, daha yeni çıkmışlar büyük ihtimalle. Bakar mısınız? Büyük ihtimalle birkaç saat önce çıktı. Şöyleler. Şimdi rahatsız etmeden de çıkartmak, bakmak istiyorum altına. Sanırım başka yumurta kabuğu yok. Evet, gözüküyor mu? Bak. Biri ters duruyor. Biri bu tarafa bakıyor. Pek de hayvanı ürkütmek istemiyorum açıkçası. Erkeğimiz burada, daha demin yemiyordu.
Evet dostlarım. Bana biraz ürktü. Ürkütmek istemiyorum hayvanı. Erkeğimiz burada yem yiyor. Diğer erkeğimiz de burada yem yiyor dostlarım. Maşallah yavrularımız çıktı. Muhtemelen birkaç saat önce çıktılar. Kabukları da burada. Kabuklarını da aldık, bu iyi oldu. Şimdi onları rahatsız etmeyelim dostlar. Yavrular daha küçücük. Onlar birkaç güne kendilerini toparlasınlar. Ondan sonra daha iyi videolar çeker paylaşırım sizlerle. Şu suluk kaymış, bakayım niye kaymış. Düzelteyim onu. Tamamdır dostlarım.